Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü konumuz halsizlik. Halsizlik neden olur? Çoğu kişi ağır çalışma koşullarına, stresli ve gergin bir günlük hayata sahiptir. Bu durumda kişi iş yükü fazla olmasa bile kendini çok yorgun hissedebilir. Bunun nedeni beynin sürekli birçok şeyi düşünme çabasıdır. Bu durum yoğun elektrik sinyalleri alışverişine neden olur. Sonuç olarak hem iç organlar yorulur hem de kişi kendini yorgun hisseder. Bu durum halk arasında uyuşukluk olarak adlandırılmaktadır. Enerji eksikliği ile birlikte gelen rehavetin sonucunda kişi bir kanepeye ya da yatağa uzanır ve uzun süre boyunca yatmak ister. Uyku hali yüzünden herhangi bir iş yapamaz ve düzgün düşünemez. Bunun yanı sıra enerji eksikliği nedeniyle tıbbi sorunlar oluşabilir. Halsizlik nedenleri: düşük kan basıncı, yüksek kan basıncı, diyabet, yetersiz uyku, stres, aşırı iş yükü, egzersiz yapmamak, asosyallik, kabızlık, aşırı dozda uyuşturucu, anemi hastalığı, tiroid bezi bozuklukları, enfeksiyonlar, alerji durumu. Bu durumlarınız varsa öncelikle doktora başvurunuz. Daha sonra bitkilerden yardım alabilirsiniz. Halsizlik bitkisel tedavi yöntemleri. Bir bardak kaynar suyun içine birer çay kaşığı toz zencefil, toz havlucan, süzme bal konularak 10 dakika demlenmesi için beklenir. Sonra içilir. Üstüne bir çorba kaşığı antep fıstığı yenilir. Günde 2 kere uygulanır. 100'er gram kuşburnu, ahududu, böğürtlen yaprağı, mersin yaprağı karıştırılarak sonra bir çorba kaşığı alınıp bir bardak suya konulup 10 dakika kaynatılır. 2 saat demlenmesi için beklenir. Süzüldükten sonra 100 gram süzme bal ilave edilerek her gün bir çay kaşığı içilmeye devam edilir. Yeşil çay. Japonların uzun yıllar yaşamasının sebebinin yeşil çay tüketmesinden kaynaklandığı düşünülmektedir. İçerisinde ginseng sayesinde zindelik verir. Aynı siyah çay gibi demlenir. Demlenme düşünülmektedir. Demlenme süresi 5-8 dakikadır. Süzülerek yaprağından ayrılır. Demlenme süresi artırılırsa uyarıcı etkisi azalır. Vücudu zararlı maddelerden koruma etkisi artar. Aynı zamanda damar sertliğine olumlu etki yapar. Meyan kökü. Adrenalin salgılayan bezleri doğrudan etkileyen meyan kökü çayı enerjinizi korumanıza ve bunun yanında size gün içinde yaşadığınız yorgunluklardan kurtararak daha canlı ve diri hissetmenize yardımcı olacaktır. Meyan kökü çayının hazırlanışı. 2-3 bardak suya 200 gram meyan kökü katınız ve 10 dakika boyunca kaynatınız. Kaynadıktan sonra 5 dakika boyunca demledikten sonra güne başlarken aç karnına bir bardak tüketiniz. Nane çayı. İştah açıp sinirleri yatıştırır ve vücuda rahatlık verir. Enerji vermesinin yanında stres ve baş ağrılarına da iyi gelir. Nane çayı nasıl yapılır? Bir demlik sıcak suya 2 çay kaşığı nane atılır. Dilerseniz limon da dilimleyebilirsiniz.
Biberiye. Biberiye sindirime faydalı olan biberiye idrar ve bağırsak gazlarını söktürücüdür. Vücuda zindelik verir. Biberiye çayı nasıl yapılır? 2 çay kaşığı biberiye kaynamış suya konulur. 10 dakika kadar kaynatılır. Eğer tadı acı gelirse balla tatlandırabilirsiniz. Zencefil çayı. İştah açar, yatıştırıcı ve gaz sökücüdür. Soğuk algınlığına da iyi gelen zencefil kuvvet verir. Zencefil çayı nasıl demlenir? İnce kıyılmış 15-20 gram kadar taze zencefili bir büyük bardağa koyunuz. Üzerine kaynamış su döküp 10 dakika kadar bekletiniz. Daha sonra içebilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeni bilgiler öğrenmek istiyorsanız abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Daima sağlıklı ve mutlu kalın. Hoşça kalın.